Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda gerçekten yine önceki zamanlarda yaşadığımız durumlardan birini size aktaracağım. Biz Salma'da kuşları durduramıyoruz. Sezon şimdi açılmaya başladı ya. Ufak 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 hazırlıkları yapıyoruz. Artık kuşlar da son raddeye geldiler. Ne konuda geldiler? Kızgınlık yumurtaları atıyorlar. Hani gerçekten baş edemez olduk. Önce burada atmışlardı, hatırlarsınız. Hangisini de attığını görmemiştik. Bu arada bir kavga çıktı. Normalde böyle bir şey olmazdı ama bir bakalım. Bir tane de burada atılmış. Şurada gördüğünüz üzere bir yumurtamız mevcut. Dur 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 dur. Aha, bu da buraya sıkışmış. Kırılmıştır bu muhtemelen de. Zaten boş aynı. Bir saniye arkadaşlar. Hangisi attı hiçbir fikrim yok. Ama bir adet yumurta. Kızgınlık yumurtası. Şöyle çöpe atalım onu da arkadaşlar. Şöyle geri gelelim. Görüyorsunuz kırılmış. Az önce de kavga ettiler de bir kenarda oradan çatladı herhalde. Böyle anlık birbirleriyle dalaştılar. Şimdi arkadaşlar burada yani kızlarımıza tek tek bakacağız. Hangisi yumurtlamış bir çözmeye çalışacağız. Çünkü gerçekten maalesef yani aslına bakarsanız iyi bir şey kızgınlık yumurtası atması da. Ben istemiyorum. Bunlar eşe geliyorlar erken, çok erken. Yani bunların eşe gelmesi normalde dışarıda bu tarz bulamazsınız. Yani hani Rainbow'larda ben açık söyleyeyim, benim kendi kuşlarımda da öyle çok fazla kızgınlık atan yumurta, yani kızgınlık yumurtası atan kuş yok. Ve her zaman da bulunmuyor. Kimse de öyle altın yumurtlayan tavuğunu vermiyor ki bunlar daha 3-4 aylık. Benim bahsettiğim kuşlar en kötü 7-8 aylıklar. Gerçekten çok erken eşe geliyorlar. Ve bu güzel bir şey aslına bakarsanız. Çekler de atmış olabilir ama şimdi rainbow'lar burada çoğunlukla diye rainbow diyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, tek tek bir bakacağım. Yani çok belli etmez ama. Yani şu çok küçük öncelikle, şu kuyruğu yeni yeni çıkan var ya. Kızımın gayet güzel tüyleri uzuyor, görüyorsunuz. Bu kızım daha çok ufak. Yani bunun yok, bu atmamış zaten. Bu ilk tüyünde daha. Yani bu gerçekten müthiş bir kan, müthiş bir violet diyebilirim. Yani kanına bakarsak gerçekten hatırı sayılır violetlerimden. Onun bir küçüğü şu var. Pardon, bir büyüğü. Ben bunu da attığını pek düşünmüyorum. Bu da daha yeni ilk tüyünde. Güzel bir koyu turkuaz. Bunların bu arada bunları gösterdiklerimin hepsi satılık. Bilginiz olsun. Güzel bir koyu turkuaz.
Hangisine bakalım? Şuna bir bakalım. Muhtemelen bu da. Aynen bu arkadaşlar. Biraz daha. Yüksek ihtimalle bu. Bakalım hemen. Bir rahatlasa bakacağız. Bu kızımızın bir tane tırnakları bakın bu şekilde. Bir ayağının tırnakları böyle kısa. Aa, bu atmış. %99 bu atmış. Yani maskesi falan oldukça güzel renkte oturuyor. Sağlam da bir violet. Dur kızım dur dur dur. Nereye gidiyorsun anneciğim dur. Görüyorsunuz. Çok da güzel bir violet. Bu kızımız 60 %99. Şimdi ben diğerlerine de bakacağım. Şunların attığını zannetmiyorum. Şu temiz kanatların. Gel kızım. Maşallah güzel dolmuş kursakları. Yok bu atmamış. Bu da şöyle bir temiz kanat violet. Ama ısırma anneciğim ısırma. Heh. Çok eşe geldiler ya. Böyle saldırıyorlar da. Bu da aynı şekilde güzel bir temiz kanat violet. Şimdi hangisini yakalayacağız? Çiçekleri yakalayacağız. Gel. Gel kızım. Bu kızım iyi ya. Uysal. Bu atmamış arkadaşlar. Bu. Yumurta bunluk değil. Şuna bir bakalım hemen. Yok. Bunda da öyle bir şey yok arkadaşlar. Biraz var gibi ama yani diğerinin ihtimali biraz daha fazla. Bir de şöyle kızgınlık yumurtası olduğu için bunun devamı yok. Yani tek bir tane atıp bırakıyorlar ki yaşları da çok genç. O yüzden anlayabilmek mümkün değil aslına bakarsanız. Biz sadece tahmin yürütüyoruz. Şu ikisinden biri atmış olabilir yüksek ihtimalle. Diğerlerinin olduğunu düşünmüyorum. Bu ikisinden biri yüksek ihtimalle yumurtayı, o kızgınlık yumurtasını attı. Daha öncesinde hatırlarsanız, bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama bu salmada da birkaç tane kuş varken değiştiğim, yani yumurtayı atan oluyordu. Tabii biz onları şu anda değiştirdik. Ama yani buradan oraya geçen olmadı diyebilirim. Yani buraya eklenen oldu ama buradan oraya geçen olmadı. Onun haricinde buradakilerin hepsi aynı şekilde devam ediyor. Bu arada burada bir tane kuş duydum öten. O kadar güzel ötüyordu ki yani ben salmada onu araştırdım ama hangisi diye, muhtemelen şu arkadaşlar. Evet buydu az önce öten. Yani videodan önce baktım da gerçekten müthiş ötüyordu. Bu da benim sağlam damızlıklarımdan, kendime ayırdığım kuşlardan. Hani içlerinde ayrı bir şekilde çık. Evet şu anda duydunuz. Ayrı bir şekilde çıkıyor sesi. Yine bir öterse inşallah. Çok farklı bir melodiyle ötüyor yani böyle. Bakın bu da güzel ötüyor.
Bu arada yemlikler işe yarıyor mu? Yarıyor arkadaşlar. Ama işte tatile gidene kadar böylesi mi iyi olur, öylesi mi iyi olur? Tartıp biçeceğiz artık, yapacak bir şey yok. İnşallah. Evet, duydunuz yine. Güzel ötüyor kuşumuz. Bu da güzel ötüyor, o da güzel ötüyor. Onların bir ötüşleri arada kendini belli ediyor diyebilirim. Şimdi tatile gidene kadar ne olup ne biteceği anca belli olacak. Hani bu yemlikler mi, yani içerideki yemlikler mi iyi, aslında şu dışarıdaki mi iyi diye. Arada böyle bir kararımızı vereceğiz tabii ama biraz zaman gerekiyor. Gidene kadar inşallah kararlaştıracağız. Bu arada şuna bakar mısınız nasıl kalıplandı? İki tane daha DF buldum. Bu arada onu da söyleyeyim. İki tane daha buldum. Bu son bulduklarım iki tane daha buldum. Ya böyle bir şey yok. Millet diyor ki piyasa diyor düşük diyor, işte yok diyor, satış yapamıyoruz falan filan. Abi kuş sat yani istiyoruz. Yazıyoruz adama. Umru değil ya. Şaka gibi. Mesajlara bakmıyor. Ondan sonra diyorlar ki yok piyasa ölü. Al kardeşim müşteri. Ondan sonra ben de almadım arkadaşlar kuşunu. Bir daha onunla uğraşamıyorum. Açık söyleyeyim ben eğer ki bir müşteri satıcıya yazdıysa ve satıcı gördüyse bir şekilde yani konuşulmuştur. Sonrasında cevapsız bıraktıysa bence eğer konuşmanın seyrine göre cevapsız bıraktıysa bir şey diyemem ama gerçekten alıcıysa ve boş şekilde konuşmuyorsa alıcı, satıcının olabildiğince ılımlı yaklaşması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü bazı evet alıcılar çok deli ediyor insanı ama satıcıların da deli etmediği anlamına gelmiyor, onu da söyleyeyim. Bazı satıcılar da gerçekten çok kıl, çok uyuz uyuz hareketleri var. Aynı bizde olduğu gibi. Ya alıcı istiyorlar, alıcı biziz ama gel gelelim ki adamlar hiç umurunda değil. Yani kuşunu satmak istemiyorsan ilana koyma. Niye koydun ki? Yani emin olun böyle yapanların kuşunda da sonradan gözü kalıyor. Yani diyor ki keşke satmasa mıydım, şöyle miydi, böyle miydi, bir ton dırdır çıkıyor ortaya. Bir takım daha buldum. Bunlar takımdı bu sefer. Bunlardan en son buldum. Yani bu cevap vermeyenden sonra buldum. Bir de DF takım var. O da karşıdaymış. Ya ben de daha yeni Avrupa yakasından döndüm açıkçası arkadaşlar. Bir daha geçemeyeceğim. Araba benim şu an sanayide. Bir de onunla uğraşıyoruz. Benim kendi arabam yok şu an altımda. Babamınkiyle idare ediyorum. Babam da kendi <laughs> diğer arabasıyla idare ediyor. Hani böyle saçma sapan bir döngü oldu, ortaya çıktı. Tatil öncesi arabada güzel böyle bir masraf çıkarttı bize. Hani bir de geldi onunla uğraş. Sana yani masraf önemli değil, şey önemli. Benim için zaman kısıtlaması çok önemli. Zamanımız da böylelikle kısıtladı. O araya sıkıştırabileceğimiz kuşları da maalesef gidip alamıyoruz şu anda. Avrupa yakasına o yüzden geçmiyorum şu an. Böyle top taşımayla gider miyim? Giderim ama bir daha ne ben yıpranayım ne kuşlar yıpransın yolda. O yüzden arabayla gidip böyle toplaya toplaya gelmek en mantıklısı gibime geliyor.
Erkeklerde de şöyle bir durum var. Şu an gerçi ışıkları söndü, net bir şekilde gösteremiyorum ama yani tüylerini çoğu tamamladı. Çoğu şu anda gayet iyi seviyede diyebilirim. Ha, bir şey kaldı mı geriye? Çok da bir şey kalmadı. Zaten ne kadarlık bir süreç, yaklaşık bir bugün ayın kaçıydı ya? Siz bu videoyu izlediğinizde Temmuz'un sonu olacak. Yani bir hafta anca kaldı kalmadı bunların kafesleri teklenmesine. Öyle söyleyeyim. Şimdi işte tatil dönüşü kürün devamını geçeceğiz. Sonra son bir kombomuzu yapıyoruz. Ardından knockout kuşlar kafeslerine yerleştiriliyor. Bu süreçte tabii biz üretimhaneyi de bayağı bir işlerimizi hallederek kurmaya başlayacağız. Eksiklerimizi tamamlayacağız. Bir sürü işimiz gücümüz var. Dişlerimize tekrardan gelelim. Son olarak bunlarla kapatalım videomuzu. Buradan dediğim gibi yani iki dişiden birinden şüpheleniyorum. Bir tanesi şuradaki çek, renkli çek. Diğeri de şu alttaki rainbow. İkisinden biri kızgınlık yumurtasını attı diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani gerçekten ben açık net söylüyorum, zor bulunur bu kuşlardan. Ben bitirdim artık. Yani aklımdaki kadroyu kurduktan sonra benim için gerisinin bir önemi yok. Gerisi teferruat oluyor. Ben aklımdaki kadroyu kurmaya devam ediyorum şu an. O yüzden elimdeki fazlalık isterse dünya güzeli olsun, umurumda değil. Elimdeki fazlalıksa o benim gözümde bitmiştir. Göndereceğim demek oluyordur. İstediği kadar iyi olsun. Benim için hani planımda olması yeterli. Hani dünyanın en kötü kuşu olsun, en berbat kuşu olsun, en işe yaramaz dedikleri kuşu olsun. Ben eğer ona hani onun üzerine bir plan kurduysam, bunu burada kullanacağım dediysem gerçekten yani o benim için en değerli kuşlardandır. O yüzden ben diyorum ya size, şu anda bunlar ne kadar iyi olurlarsa olsunlar benim gözden çıkarttığım kuşlar. Hani şunu düşünmeyin ya, iyi olsaydı gözden çıkartmazdım. Böyle düşünmeyin. Beni az çok tanıyanlar biliyor. Ben şu zamana kadar makine gibi çalışan kuşlarımı da verdim. Öyle olsa onları vermezdim. Deli gibi yavrusunu alırdım sezon sonuna kadar. Kuşları en son sağardım, bitirirdim. Derdim ki al kardeşim sana makine gibi çalışan kuş. Ama ben sezon ortasında verdim. Yani tam böyle verimli zamanlarında verdim. Hani o yüzden aklınıza öyle herhangi bir soru işareti olmasın derim. Bunlar da benim tam böyle hani şu erkek, zaten erkeklerim eksik yani benden erkek istemeyin, benim erkeklerim eksik. Erkeklerim ve dişilerim tam böyle hayalime doğru adım adım diyebilirim. Rainbow'da şöyle bir ulaşmaya çalıştığım hedef var. Şu an onu tamamlamaya çalışıyorum, oluşturmaya çalışıyorum. Bu önümüzdeki sezon nasip olur da bir sıkıntı olmazsa onu da oluşturacağız. Bu arada bunlar ne yapıyor ya? <laughs> En son döktüklerini de yiyorlar. Aferin lan size. Böyle az tasarruflu olun, beni de uğraştırmayın. Dişilerde birazcık uçurmaya ihtiyaç var birkaç tanesine. Onun dışında gayet fitler, iyiler. Ama kuluçka zamanında da zaten hayvanlar gariplerim zayıflıyorlar. Kuluçkaya da inşallah Bir şeyleri kalmadan girecekler. Ben çok heyecanlıyım, açık söyleyeyim, kuşlar için, sezon için. Neden diye soracak olursanız, hani gerçekten kuşlardan beklediğim randımanı alacağımı düşünüyorum ve sezona böyle sağlam bir başlangıç yapacağımızı düşünüyorum. Bu süreçte tabii ki de dikkatli şekilde ilerlemek en önemlisi. Çünkü bu sezon farklı bir sezon. Yetiştireceğimiz kuşlar tamamen TKF bilezikli olacak. Ona göre yetiştirmem gerekiyor. Her zamanki özenin kat ve kat fazlasını vermem gerekiyor. Bu süreçte de inşallah benim yanımda sabrım <laughs> olacak. Çünkü ben gerçekten üreticilerde olması gereken sabır bende yok. Hiç sabırlı bir insan değilimdir. O yüzden arkadaşlar yani bu süreçte benim sabrıma çok fazlası ihtiyacım var. Yani böyle en ufak bir şeyde ben direkt aman deyip kestirip atıyorum. Bunu yapmamam lazım. Yani ısrarcı olmam gerekiyor. Bu sezon inşallah bunları göz önünde bulundurarak devam edeceğiz üretime. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.